Selamlar arkadaşlar. Evet, kış geldi Almanya'ya. Şöyle göstereyim. <laughs> Ağaçların yaprakları tamamen sarı ve yerlerde. Şimdi vize süreciyle ilgili bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Ee, biz dört Temmuz itibariyle İDATA'dan başvuru yaptık. Ee, vizeye İzmir Konsolosluğu'ndan başvuru yaptık Almanya için. dokuz ay sonrasında e, Nisan'ın on dördüne bize randevu günü verdiler. Bu bir sene içerisinde tabii ki ben hem çalıştım hem çocuklarla ilgilen, ev işleriyle ilgilen bayağı bir yoğun bir dönem oldu. Bu son üç ay içerisinde falan da zaten ev eşyalarını satmaya başladım. Zaten İDATA'ya başvurduğunuzda gerekli evrak listesi zaten e, sizin sisteminize düşmüş oluyor. E, eğer çocuklarla geliyorsanız onlarla ilgili evraklar, e, sizinle ilgili eşinizden istenen ayrı evraklar söz konusu. E, şimdi kişisel olarak bizim e, Türkiye'den hazırlayacağımız evraklara gelecek olursak, N K Ö dediğimiz arkadaşlar bir belge var. Nüfustan alınıyor ya, ya da şöyle söyleyeyim, nüfusa gittiğinizde siz, e, sizin e, nüfustan alacağınız bazı belgeler var. Bunları E-Devlet'ten de çıkarabiliyorsunuz fakat her zaman için ben de burada tecrübe ettiğim için, buraya geldikten sonra tecrübe ettiğim için söylüyorum. E, nüfustan aldığınız evraklar, ıslak imzalı evraklar daha da e, geçerli. Burada her şey memur demek. Memura göre değişebiliyor. Evet, barkodlu E-Devlet'ten aldığım e, belgeler de vardı benim ama illaki ıslak imzalı istediler. Allah'tan almışım. Şimdi nüfustan e, bir N K Ö, herkes adına, aile üyeleriniz, eşiniz, burada olan eşiniz adına da N K Ö nüfus kayıt örneği alacaksınız. Bu nüfus kayıt, kayıt örneği e, alt kısmı dolu. Yani sayfanın alt kısmı dolu olan nüfus kayıt örneği olmuş olacak. Yani ayrıntılı bilgi içeren N K Ö olmuş olacak. Onu siz tabii ki doldurmayacaksınız. E, ilk aşamada öyle anlaşılıyor. Bir şeyler yazacakmışız gibi anlaşılıyor ama e, dolu bir şekilde çıkıyor zaten. Çıktısını bu şekilde dolu bir şekilde veriyorlar. E, diyelim ki dört beş satırlık bir işte yazı var sizin N K Ö'nüzde. Sayfanın alt kısmında e, daha böyle işte bazılarında on satır olur, bazılarında iki satır olur. E, bir iki bir şeyler daha yazılmış halinde alacaksınız. E, aile üyeleri dört kişi satıyorum. İşte dört kişi adına ayrı ayrı N K Ö alınacak. E, bunun dışında e, N K Ö dediğimiz belgeler arkadaşlar tercüme ettirilecek. Tercüme ettirilecek olan e, N K Ö'yü işte gideceğiniz ülkenin diline ya da Almanya'ya gelecekseniz Almanca tercüme yapmanız gerekiyor. Burada hemen bir yaşadığım şehirde sorduğumda çok ciddi fiyatlar söylediler sayfa başına. O yüzden e, en uygununu Ankara'da bir tane İlyas amca diye birisi var. Ona e, yaptırdım. E, siz WhatsApp üzerinden e, atıyorsunuz belgeleri, e, P D F'li bir şekilde atıyorsunuz belgeleri. E, o da e, çevirme yaptıktan sonra, tercüme ettikten sonra o ben ıslak imzalı bir şekilde size P D F olarak atıyor. Siz bu P D F'leri ne yapıyorsunuz? Çıktı yapıyorsunuz. Dosyanıza bu şekilde e, koyuyorsunuz. N K Ö'yü aldık, hepsini tercüme ettirdik. Nüfustan aynı zamanda bir de ne alacağız? Formül B belgesi var. Evlilik cüzdanı, aman adı aklıma gelmedi. Üyeleri adına da Formül A aldım. E, Formül A aldım. Çocuklarla geliyorsanız onlara da doğum belgesi alacaksınız. E, burada yine tırnak içinde bir şey söyleyeyim. E, E-Devlet'ten işte N K Ö ya da Formül B e, ya da kendinizin doğum belgesi, doğum belgesini çıkarabiliyorsunuz. Ben hani onları çıkarabiliyordum denediğimde. E, ama e, for, çocuklar için Formül A'yı çıkartamadım. Yani K Ö'yü aldık, Formül B'yi aldık, e, Formül A'ları aldık. Yani başında formül olan, Formül A'sı, B'si, C'si neyse artık adı formül olan belgelerin hiçbirinin arkadaşlar tercüme ettirilmesine gerek yok. Çünkü bu belgeler zaten çok dilli olarak çıktı olarak e, alınıyor. Dediğim gibi E-Devlet çıktısı ile e, işin kolayına kaçmayınız. E, hepsini gidin nüfustan. Listesinde ikişer tane istiyor bu nüfustan alınacak belgeleri. E, ama ben iki orijinal, e, ikişer tane orijinal e, aldım. Bunları bir de ikişer tane fotokopi yaptım. Artık konsolosluk sadece orijinal bir tane orijinal belge alıyor. Benden de öyle aldı. Almanya'ya gelirken mutlaka mutlaka çocukların doğum belgesi her yerde karşıma çıktı arkadaşlar. Çocukların doğum belgesi ve e, yetişkinler olarak da Formül B ıslak imzalı bir şekilde, hatta birkaç tane alıp elinizde olsun. E-Devlet barkodlu olanı e, bazı e, yerler ya da memurlar kabul etmeyebiliyor. Benimkini kabul etmedi. Bunun özellikle altını çiziyorum. E, resim oluyor. Resim isteniyor. İkişer tane resim isteniyor. otuz beşe kırk beş yani resim çekilirken vize için e, Olacak şekilde belirttiğinizde otuz beşe kırk beş e, ebatlarında zaten e, size veriyorlar. Evrakları hazırlarken çok ciddi bir şekilde hakikaten de zorlandım. Yani pasaportlar, işte kimlikler, şunlar bunlar, yani her şekilde hepsinin hem fotokopileri hem orijinalleri, herkese ayrı ayrı dosya. Birazcık tabii ki zor bir süreç oldu. Bizim e, konsolosluk günümüz geldi. İzmir'e gittik. E, İzmir'de <laughs> konsolosluk binası çok böyle mütevazi bir bina. Bizim hani resmi binalar gibi böyle e, çok görselliği çok büyük olan ya da görselliği olan binalardan değil. E, önüne de iki tane bank koymuşlar Bançova'da. Biz şimdi e, tabii ki ben böyle bir çapraz siyah bir çantayla gittim. Çocuklar yanımda ama oradaki işte e, gişedeki memur e, dışarıdan konuşuyorsunuz. Onlarla geldiğinizi belirtiyorsunuz. Dedi ki çanta kabul etmiyoruz. İşte cüzdanla falan girebilirsiniz. Neyse biz çantayı boşalttık. Ceplere şuraya buraya. E, çantayı da hemen oturduğumuz bankın ayak dibine koydum. Siyah çanta. Açıkında alırım zaten boş diye. Aman Allah'ım, içeri girdik. İşte önce zaten bir sizi bir şey e, karşılıyor. Önce bir e, memurlardan önce e, girişte bir masaya oturuyorsunuz. Sizin getirdiğiniz evrakları düzenliyor memurun işini kolaylaştırmak için oradaki kişi. E, onları <laughs> biz onlarla uğraşırken, onu beklerken hemen güvenlik geldi. Dedi ki e, dışarıda bırakmış olduğunuz siyah bir çanta var mı? Dan ben hemen tabii ki evet var dedim, ben bırakmıştım. Ya dedi, bu dedi emniyet tarafından tespit edilmiş. Hani burası konsolosluk olduğu için tehlikeli bir durum olabilir şeklinde e, <laughs> alarma geçmişler. E, hemen o şeyi, çantayı oradan e, alabilirseniz seviniriz, bir esnafa bırakın dediler. Yani orada bile bir e, aksiyon. On beş gün geçti. on beşinci gün arkadaşlar bir e, arama oldu. Konsolosluktan aradılar. Dediler ki eksik evrağınız var dediler. E, bunu bize iletmeniz lazım. Eksik evrağı ben hem mail yoluyla hem de e, taahhütlü e, ulaştığında, yani oraya teslim edildiğinde bana geri dönüşü gelebilecek bir şekilde taahhütlü postayla göndermiş oldum. Garantileme adına. E, hemen zaten e, on dört Nisan'da görüştük. E, bir Mayıs gibi falan işte ben e, o şeyi göndermiştim. otuz Mayıs, bir Mayıs arası işte hatırlamıyorum. E, on üç Mayıs'ta da bizim vizemiz basılı bir şekilde geldi. üç aylık vizeyle e, pasaportumuzu almış olduk.